Hepinize selam. Bin kupa şehidimiz olacak inşallah. İnşallah onuncu olmam. Arkadaşlar ilk önce böyle kutuları kırıyoruz. Sonra pusuyoruz tabii ki de. Tabii ki de pusuyoruz. İnşallah sekizinci de olmayız. <coughs> Arkadaşlar dördüncü olsak bile yetiyor. Zaten dört kazanma serimiz var. Ama inşallah yeneriz. Arkadaşlar pusuyoruz tabii ki de, şaşmaz. Allah inşallah ölmeyiz. Allah. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bu stresliyim şu an. Elim titriyor. Arkadaşlar ultimizi doldurduk. Bak arkadaşlar bin kupa yapmanın ilk taktiği inşallah olur. Şimdi eksi yemeyiz. Bin kupa yapmanın tek taktiği var. Tek en iyi taktiği. Arkadaşlar e, tabii ki de e, böyle boşlukları alacaksınız ve bin kupa oldu. Ve böyle pusacaksınız. Böyle arkadaşlar e, hani şey olur ya. Evet bin kupa oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Ve şimdi beni dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi de efsanevi star hediyesi açıyoruz. Bastık. Açtık. Ya Allah belanı zombi bir. Neyse şimdi seçelim ya. Tövbe. Neyse hadi bay bay. Kapat lan. Bin kupa.